Cinayet zanlısı üzerinde kardeşinin kimliği ile yakalandı. Diyarbakır'da iki bin on yedi yılında cinayet işleyen şahıs, jandarma ekiplerinin yaptığı çalışma sonucu üzerinde kardeşine ait kimlikle yakalandı. Diyarbakır Valiliğinden yapılan açıklamada, İl Jandarma Komutanlığı Jandarma Suç Araştırma Timi, JASAT tarafından yapılan çalışmalar neticesinde, on üç Temmuz iki bin on yedi'de Kayapınar ilçesi Huzurevleri Mahallesi Sıtkı Gören Caddesi'nde R S isimli şahsı ateşli silahla vurarak öldüren firari şüpheli M M isimli şahsın, Yenişehir ilçesi Yaytaş Mahallesi'nde saklandığı bilgisinin alındığı ve zanlının yakalanması için operasyon başlatıldığı belirtildi. Açıklamada, JASAT tarafından firari şahıs saklandığı evde, üzerinde kardeşi Z M adına çıkartılmış sahte kimlik belgesi ile birlikte kıskıvrak yakalanmıştır. Halkımızın huzur ve güvenliğinin sağlanmasına yönelik yürütülen adli ve mülki görevlere artan bir azim ve kararlılıkla aralıksız olarak devam edilmektedir, denildi.